Selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok pratik bir e, yemek paylaşacağım. Patates e, graten paylaşacağım. Patatesleri şöyle güzelce soydum ve e, suda beklettim. Nişastası çıktı. E, yani ben biraz fazla kullandım patatesi. iki kiloya yakın patates kullandım. Siz daha az kullanabilirsiniz. Şimdi şöyle şu boyutta patateslerimi incelikte güzelce doğradım ve suda beklettim. Şimdi tuzumu ilave ediyorum. Şöyle iki tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum. Ve köri patatese çok yakışıyor. Köri şöyle döküyorum. Evet, körimi de döktükten sonra biraz bol dökeceğim. Çünkü patatese çok yakışıyor köri. Yeterli bu kadar. Şimdi kırmızı toz biberimi, tatlı toz biber tabii kullanıyorum. Toz biberimi de ilave ettim ve çiğ krema, çiğ kremamı da ilave ediyorum. beş yüz milimlik çiğ kremam var. Onu komple ilave edeceğim. Anca yetecek. Şöyle bir karıştıracağım. Daha sonra direkt fırına göndereceğim. Evet, güzelce karıştırdığım patateslerimin üzerine şöyle yağlı kağıdımı ısladım ve yağlı kağıdımı üzerine açıyorum. Şöyle kenarlarından. Çünkü buharıyla biraz kızarsın, pişsin. Çiğ çünkü, haşlanmış patates değil, çiğ patates. Güzelce pişsin bu. Daha sonra açıp üzerine rendelenmiş kaşar peynir ilave edeceğiz. Evet, şimdi fırına gidiyoruz.
Evet, gratenimiz pişti. Şimdi üzerine şöyle fırından hiç çıkarmadan peynirimi direkt serpiştiriyorum. Peynirimiz eriyip kızarınca işlem tamam olacak. Şöyle hemen yayalım. Sıvı yağ kullanmadım. Çünkü krem zaten krem likit yeterince yağlı olduğu için sıvı yağ veya tereyağı hiçbir şey kullanmadım. Evet. Şimdi peynirimiz de erisin, gratenimiz hazır hale gelecek. Gratenimiz pişti. Nar gibi de kızardı gördüğünüz gibi. Şöyle bir servislik alayım sizler için. Gerçekten mükemmel oluyor. Hem çocukların, bütün ailenin severek yiyebileceği bir tarif oluyor. Hem de çok çok pratik bir tarif. Yani hiç yemek yapmayı bilmiyorum diyen bile bu yemeği rahatlıkla yapabilir. Şöyle. Dediğim gibi yağ kullanmadım. Evet. Gratenimizin tarifi bu kadarlıktı. Deneyecek olan arkadaşlara afiyet olsun. Bir başka videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Videolarıma destek olmak için paylaşın ve sevdiklerinize tavsiyede bulunun lütfen. Allah'a emanet olun.